Evet gençler merhaba. Biliyorsunuz A Y T yaklaşıyor. A Y T'de en çok soru gelen konularda limit, türev, integral. İşte bu sebeple çok güzel bir kamp hazırladık İskenderun ve bölgesi için. Ramada Otel'de yapıyoruz.
Türkiye'nin en önemli matematik hocalarından biri olarak bilinen Mustafa Yağcı, İskenderun Birey Eğitim Kurumu tarafından İskenderun'da kampa davet edildi.
Beraberiz. Türkiye'nin en iyi matematikçisi Mustafa Yağcı hocamızı İskenderun'a getiriyoruz.
beş Mart Çarşamba günü başlayacak, dokuz Mart Pazar günü sona erecek olan matematik kampıyla ilgili haber ekibimize açıklamada bulunan Birey Eğitim Kurumu Müdürü Ümit Şahin, Türkiye'nin en iyi matematikçisi Mustafa Yağcı ile sınava hazırlanan öğrencilerimizi Ramada Otel'de kampa alıyoruz. Bu kampa katılmak isteyen tüm öğrencilerimizi kampımıza davet ediyoruz dedi.
Ve e, A Y T sınavında kırk soruda on net getirilebilecek limit, türev, integral adlı e, baba konuları bitiriyoruz. Ramada Otel'de beş Mart ve dokuz Mart arası sürecek olan e, bu matematik kampında öğrencilerimiz limit, türev, integral adlı e, A Y T'nin en önemli konularını bitiriyorlar. E, bu sürede e, başvuru yapmak isteyen tüm öğrencilerimizi bekliyoruz. E, Türkiye'nin en iyi matematikçisi Mustafa Yağcı hocamızı bir daha böyle bir süreçte belki bulamayabilirler. Sınava yakın bir süreçte, Şubat ayını bitirdik, Mart ayının içerisindeyiz. Sınava yakın bir süreçte bu konuları bitirdiğimizde A Y T adına ciddi mesafe kat edeceğimize inanıyorum. İskenderun ve çevresindeki tüm öğrencilerimizi bekliyoruz.